Herkese merhabalar. iki bin yirmi dört H T M L dersleri serisinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu derste sizlerle beraber tablo etiketlerini inceleyeceğiz. İlk etiketimiz table etiketi. Tabi yazabilirsek gösteri inceleyeceğiz. Sonunda yazmayı başardık. Şimdi ilk etiketimiz table etiketi. Bu bizim bir ana kapsayıcı etiketimiz. Biz, e, tablo etiketlerini bu etiketin içerisine yazıyoruz. Burada oluşturuyoruz. Bunu yapmak zorunda mıyız? Evet, bu sefer zorundayız arkadaşlar. Yani, e, dışında da yazabilirsiniz diyemeyeceğim size. E, tabloyu bu şekilde oluşturmuş, oluşturan arkadaşlar. E, ta-, e, tablo etiketlerini table etiketi içerisine yazmazsanız tablonuz oluşmaz. Şimdi, e, tablo etiketimiz içerisinde üç ayrı bölüme ayrılıyor. Birincisi T-head, ikincisi T-body, e, üçüncüsü ise T-foot. Şimdi bu üç ana bölüm, e, aslında şöyle. T-head'i burada oluşturuyorum. Tamam mı? E, bu benim tablomun, e, ana başlık kısımları aslında. Şimdi göstereceğim size. T-head'i şu şekilde kullanıyorum. T-head'in içerisine bir T R açıyorum. T R'nin içerisinde T H açıyorum. Şimdi T R benim satırım oluyor. T H'ım da sütunum oluyor. Şimdi buraya işte mesela ne yazalım? İsim yazalım. İkinci sütunuma T H açıyorum tekrar. Soy isim yazıyorum. Ondan sonra T-head'imden çıkıyorum. T-body'me geçiyorum. T-body'm içerisinde T R'mi açıyorum. Yani yeni bir sütun açıyorum. Sa-, e, satır, satır açıyorum pardon. Satırım içerisinde sütun ekliyorum T D ile. T-body içerisinde T D oluyor. İşte buraya Koray yazıyorum. İkinci sütunuma da Aslan yazıyorum. Ve bunu kaydediyorum. Bakın şimdi. E, zaten aradaki farkı anlayacaksınız. Yazı tipi de farklı, kalınlığı falan da farklı. Bakın. E, header içerisinde yazdıklarımız, yani bizim, e, tablomuzun başlıkları daha kalın şekilde geldi. E, içerikleri ise daha ince bir yazı tipiyle geldi. E, burada göreceğiniz üzere şimdi bu T D'lerim benim sütunlarım, tamam mı? Yani yukarıdan aşağı şekilde inen sütunlar düşünün. T D'lerim bu anlama geliyor. T R'lerim ise soldan sağa şekilde süt-, e, satırlarım bu anlama geliyor. Şimdi bir de bizim T-foot'umuz var. Yani T-footer'ımız var. Bunun içerisinde T R şekilde bir sütun oluşturuyorum. Satır oluşturuyorum. Tekrar içine T D yazıyorum bunun da. İşte buraya da copyright yazalım mesela. Copyright iki bin yirmi dört olsun. Sallıyorum şu an. Şimdi, e, sa-, içindeki satır ve sütunları daha rahat anlayabilmemiz adına size şimdi bir özellik göstereceğim. Yani bir attribute göstereceğim table için geçerli.
Buraya border diye bir alan açıyorum ve bunun değerine bir yazıyorum. Bakın şimdi border'ım benim, yani dış çizgilerim belirlendi. En azından e, neyin nerede olduğunu daha rahat anlayacağız. Ama şöyle bir şey var. E, bu border niteliğini, attribute'unu e, artık kullanmıyoruz. Eskide kaldı. Bu stillendirmeyi, dış çizgiyi C S S ile veriyoruz. Ben şimdilik C S S e, etiketlerini görmediğimiz için e, hem daha anlaşılır olsun hem daha düzgün dursun diye bu attribute'u gösterdim. Ama siz e, ders tekrarı yaparken şimdilik border bir yazabilirsiniz table'ın içerisine. C S S etiketlerini gördükten sonra bu niteliği kullanmıyoruz. Bu da böyle not olarak düşelim kenara. Şimdi e, ben buraya isim soy isim yazdım. Mesela bir isim soy isim daha yazalım. E, şimdi buraya bir satır daha oluşturuyorum. Bakın bunun altına şekilde yazmıyorum. Bunun altına bir satır daha oluşturuyorum. Satırım içerisine sütunumu açtım. İşte Ahmet, bu da Kaplan olsun. Tamam mı? Benim iki tane isim soy isim burada satır haline geldi. Bakın bu benim birinci satırım. Bu da ikinci satırım. Birinci satırımın içerisindeki birinci sütunum. Bu da ikinci sütunum. Bu şekilde aslında. Şimdi benim de T-foot'um var. T-footer'ım içerisindeki e, satırımda bir sütunum var. Ve burası böyle boş kaldı. Çirkin duruyor. Ben diyorum ki ya bunu böyle komple uzatamaz mıyım aslında? En aşağıdayken böyle uzun kalsın. Onun için şimdi şöyle bir özellik var. Onu göstereceğim size. Onun adı da col span. Yani col'dan da anlayacağınız üzere e, sütunları birleştirmemize yarıyor. Şimdi şu. Ben buraya diyorum ki normalde burada en başta bu genişlikleri e, T-head'in içerisindeki e, sütunlar belirliyor tablonun genişliğini. Şimdi burada ana olarak benim iki tane sütunum var, tamam mı? Tablomda ana iki sütun kalınlığım var. Ben buraya diyorum ki iki alanda kaplasın istiyorum bu sütun. Kaydediyorum iki yazıp. Bakın gördünüz mü? Benim footer'ımdaki tek bir sütunum iki alanda kapladı. Mesela burası üç olsaydı işte şöyle yazalım. Bakın şimdi buradaki alan komple böyle boşaldı. Ben buraya gelip üç yazsaydım üç alanı da kapsayacaktı bu şekilde. Şimdi e, diğer göstereceğim alan aslında yine şurayı üçleyelim. Buraya işte mesela tarih yazalım. Tamam mı? Benim bu alanım böyle komple boş kaldı. Bunu zaten colspan'ı görmüştüm. Burayı diyorum ki üçlü olacak. Bu üç alanı da kaplasın. Ama diyorum benim ilk satırımda üçüncü bir alanda işte şu an tarih ne? sıfır üç sıfır yedi iki bin yirmi dört.
Birinci sütunumda, satırımda daha doğrusu, üçüncü bir sütunum olacak ama ikinci satırımda üçüncü bir sütun olmayacak. Ben bu aradaki boşluğu, yani bu çirkin görüntüyü kapatmak istiyorum. Bu sütunum komple aşağıda alsın, kaplasın, ortada dursun istiyorum. O zaman buraya şöyle bir nitelik ekliyorum. Row span, yani satır anlamında geliyor row. E buraya da işte e, iki alan kapsayacağı için iki yazıyorum. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Bu iki sütunu da, satırı da kendisi kaplayıp ortalanıyor. Yani bu çirkin görüntüyü de böyle kapatıp tek bir halde göstermiş olduk. Aslında güzel bir görüntü oldu bence bu arada. Hani kafadan salladım ama <laughs> güzel bir görüntü oldu. Yani mesela bu nedir? İşte bir web siteniz vardır. Kayıtlı üyeleri listeliyorsunuzdur. İşte tek tek alt alta table şeklinde listeleyebilirsiniz. Mesela şu an aklıma geldi. Veya işte bir web siteniz vardır. Ürün satıyorsunuzdur. E, admin panelinde işte ürünleri tek tek listelersiniz. Satılan ürünleri, sipariş alınan ürünleri, satılmış, sipariş tamamlanmış ürünleri falan tablolarla listeleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten genelde böyle alanlar için kullanıyoruz table etiketini. Genelde başka şeyler için kullanmıyoruz. Şimdi başka göstereceğim bir etiket daha var. O da caption etiketi. Bu table içerisinde ana kapsayıcının hemen bir altına yazıyorum. E, Kayıtlı kişiler. Bu da benim tablomun ana başlığı oluyor arkadaşlar. Caption da bu anlama geliyor. Başka göstereceğim son bir etiket kaldı. Onu da mesela yine table'ın altına yazıyorum. Onu da aslında şurada hazırlamıştım. Şimdi e, neyse bunu direkt buradan kopyalayalım. Şimdi burada alan daha farklı gözüküyor. Şimdi bence bu son göstereceğim etiket de col group arkadaşlar. Şunları yorum satırına alayım. Şimdi göstereceğim etiket şu. Col group ne işe yarıyor? Col group H T M L tablo içindeki sütunları, yani o size göstermiştim ya sütunları yukarıdan aşağı, onları gruplandırmaya yarıyor. Yani ben işte o sütunları gruplandırmak için col grubu etiketini kullanıyorum. Peki gruplandırmak benim ne işime yarayacak? Şu işime yarayacak. Bu tablo içindeki birden fazla sütuna stil vermek için. Aslında C S S e, görmeniz lazımdı da şu an göstereceğim şeyi anlamak için. Şimdi ben buraya bir col açıyorum, tamam mı? E, bu col'a diyorum ki, bakın kapanıp açılan etiket değil, direkt kapalı şekilde kullandığımız style diyorum. Yani bir stil işlemi uygulayacağım. İşte background color'una red veriyorum bunun. Şimdi bu e, col tek başına ilk satırı tanımlıyor. Şimdi buraya ben ikinci bir col'da aşağı indirirsem bu da ikinci sütunu tanımlıyor tek başına kendisi. Bu birinci col, bu da ikinci col'um. Yani birinci sütunum şu yukarıdaki, bu da ikinci sütunum.
İşte üçüncüyü de yapalım mesela. Bu da blue olsun. Yani şu an bu C S S kodlarını anlayıp anlamamanız çok önemli değil. Ee, ben sadece böyle bir etiketin var olduğunu göstermek istiyorum. C S S dersleri gördükten sonra kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum ama yani bu stillendirmeyi C S S'de de yapabilirsiniz. İşte bir diğer kullanım şekli de mesela yorum satırını alalım şurayı. Şunu açalım. Şimdi neyse. Onu açamadığım için aslında şöyle yapacağım. Şurayı da silelim. Şimdi bir diğeri de col, e, yine col kullanıyorsun. Span diye bir nitelik getiriyorsun buraya. Buraya da bir değer giriyorsun. Şimdi bu iki demek, span'ı iki yapmak demek, iki diye değer girmek demek, iki sütunu da kapsayıcı anlamına demek. Bakın gördüğünüz gibi iki sütunu da kapladı. E, ders on dakika olmuş. Zaten daha anlatacağım başka bir şey de kalmadı. Yani bunu üç yaparsak üç sütunu da kaplayacak. bir yaparsak sadece ilk sütunu kaplayacaktır. Kapsayacaktır. Şunu şöyle alalım da gerek yok. Ee, bu dersteki anlatacağım şeyler bu kadardı arkadaşlar. Bu derste ne gördük? Tablo etiketlerini gördük. Ee, sütunları, satırları gördük. Sütunlara stillendirme yapmayı, biçimlendirme yapmayı gördük. İşte o çirkin alanları kapa-, e, kapatmayı gördük. Sütunların, e, eksik alan kısımlarını, e, kapatmayı gördük. Satırları birleştirmeyi, sütunları birleştirmeyi gördük. Bu derslik bu kadardı arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gitti ve işinize yaradıysa videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ee, sormak istediğiniz veya aklına, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın.